Gördü.
Transformers Prime'da önceki bölümde.
Omega kilidinin yapımında son aşamaya gelinmek üzere.
Megatron dünyayı dönüştürmeye hazırlanıyor.
Otobotlar, koordinatlara kilitlenin.
Spektrum analizleri formülün değişmez olduğunu doğruladı.
Onca çabanın karşılığını göremeyecek olman ne kadar yazık.
Senin o yüce ve büyük liderin predikonlarının ortadan kaldırılmasını istiyor.
Tek hatam hepsinin kaldırılmasını emretmemek oldu. Benimle canavar olarak karşılaşmalıydın. Kalan birlikleri oraya yolla. Çünkü bu onunla son karşılaşmamız olacak.
Omega kilidi kontrol odası alt güvertede bulunuyor.
Anlaşıldı.
Hemen o tarafa gidiyorum.
Anlaşıldı Ratchet. Kilidin yanında buluşalım. Arcee, taşıyıcı ekip Omega kilidini korumaya alsın. Ultra Magnus, yıkıcılarla geçide yerleşin. Taşıyıcı ekip çıkana kadar Decepticonların kilide ulaşmalarına engel olun.
Optimus, kilidi götüremeden önce kaybedersek eğer ortadan kaldıralım mı?
Cybertron'u yeniden inşa etme fırsatını ikinci kez elimden kaçıramam.
Yıkıcılar.
B, Smokescreen gelin. Smokescreen.
Bensiz gidin.
Görevim bu değil.
Yapmam gereken bir şey var.
Ya.
Kapat şunu Shockwave. Dünyaya zarar vermene göz yumamam.
Gezegen değil. Sadece ilkel yaşam formları zarar görecek.
Beni yenmeden böyle bir şey yapamayacaksın. Ne?
Ratchet, sana doğru yaklaşıyoruz.
Ne?
Olamaz.
Saldırın!
İşe yaramaz. İşe yaramaz. Ha? Bu işe yarar.
Burada olduğunu tahmin etmiştim.
Geçidi koruyun. Ultra Magnus'tan tüm ekiplere. Geç kalacağız. Soundwave yer değiştirme numaralarından birini yaptı.
Ref, beni asker gemisi geçidine yolla.
Tamam, ufak bir düzenleme yapacağım. Ama Soundwave'e ne yapabilirsin ki?
Destek olursanız her şeyi.
Lord Megatron, Omega kilidi kullanıma hazır.
Shockwave, Omega kilidini hedefe kitle.
Olamaz.
Sürpriz.
Boyunuzda birini seçin.
Ref, gösteri zamanı.
Bundan emin misin Jack? Geçen sefer geçtiğimiz...
Yap şunu Ref, şimdi.
Gölge olmanın keyfini çıkar dostum.
Hadi bu şeyi nasıl hareket ettireceğimizi bulalım.
Shockwave, hemen ateş. Ne?
Oh! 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 Hey dostum, ehliyetini nereden aldın?
Özel teslimat. Bu taraftan değil mi? Optimus yakala!
Smoke screen!
No!
Optimus, kılıcı kullanıp Omega kilidini ortadan kaldırmalısın. Dünyayı kurtarmanın tek yolu bu.
Kılıcı. Gözcünün yanına katılmaya hazırlan.
Megatron!
Sesimi aldın. Ama bir daha kimseden hiçbir şey çalamayacaksın.
Lord Megatron, hayır.
İntikamınızı alacağım lordum.
Starscream, akılsızlık etme.
Şu mantığından bıktım artık.
Bumblebee.
Sesin.
Sesim mi? Nasıl yani? Sesim... Ratchet, sesim geri geldi.
<laughs> Evet, fark ettik.
Siber maddeyle.
Tek mantıklı açıklaması bu.
Anlaşılan eski doktorumuz sonunda bir şeyi gerçekleştirdi. Optimus Prime'dan tüm ekiplere. Megatron artık yok.
Evet!
Evet.
Yıkıcılar, geçidi koruyarak iyi iş çıkardınız.
Biz değildik efendim. Bu başarı insanlara ait.
Yuhu, evet.
Omega kilidi artık elimizde. İyi bir amaç için kullanmaya hazırım.
Haklısın eski dostum. Ultra Magnus, Cybertron'a gitmeye hazırlanın.
Hey Ref! 2 dakika bilgisayarından ayrılıp benimle ilgilenirsen buradan hemen Cybertron'a gidebiliriz.
Bekle, bu da kim?
B?
Dirsek dişlilerin yan bükücülerimin içine saplandı.
Yolculuk boyunca böyle mızmızlanacak mısın?
Optimus, ben siber madde denkleminde Shockwave'in tarafını hiç öğrenemedim. Elimizdeki bu kadar olabilir ama Cybertron dünyadan çok daha büyük bir gezegen.
O zaman siber maddeyi Cybertron'un çekirdeğine yollamamız gerekiyor.
Yani Primus'un tam kalbine mi?
Kumandan, ulaştık. Kıvılcım kuyusundayız.
Ne güzellik. Ne? Ben kazanan tarafa katılıyorum.
Bu Predikon.
Gezegenimizde bir kez daha hayat başlamış olsa da hala yapacak çok fazla işimiz var. Ayrıca bu gezegende geçirdiğimiz günlerimizi ve buradaki ailemizi özleyeceğiz.
Decepticonlar hala varsa dünyaya saldırmayacaklar mı?
Ref, bana ihtiyacın olursa, yani bize ne olursa olsun bir uzay geçidi kadar uzaktayız.
Ayrıca E biriminde görev yapmaya devam eden sen, Jack ve Miko'yla güvendeyiz. Tabii ki yarı resmi görev olarak.
Aa, ajan mı olduk?
Danışmansınız. Yetişkin olana kadar.
Umarım E Birliği'nin paslı otobot danışmanları işe almayı yasaklayan bir kuralı yoktur. He?
Ratchet, ama sen...
Evet. Ben yerimi biliyorum.
Raf.
Biliyorum bir. Bir şey demene gerek yok.
Hiç gerekmedi ki.
Miko, sanırım veda.
Çok iyi zaman geçirdik.
Görüşeceğiz Jack. Kendini çok özletme.
Tekrar görüşene kadar eski dostum.